Bugün Brawl Stars'ta bir gün boyunca bütün oyun modlarından en iyi karakterleriyle oynayacağım ve kaybettiğim tur başına ise iki yüz elmaslık kostümler alacağım. O zaman hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar ilk karakterimiz Mortis ve Mortis'in en iyi o olduğu oyun modu e, savaş topu dediler. Ben de savaş topuyla başlıyorum. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Görmüş olduğunuz gibi karşı takımda Mars şöhreti var. Bu arada Mars şöhreti cidden yani bayağı zor kasılan bir şey. Bu arada öleceğiz galiba. Hayır. Bak direkt şuradan şuraya. Hayır El Primo gel buraya. El Primo gel buraya. Hayır alamadım. Kesin gol yiyeceğiz. Hayır bak. Hayır. Hayır. Alın El Primo'yu. Hayır ya. Oha atamadılar. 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 Atamayacaklar. Atam nasıl atsınlar ki? Atamasınlar ki kanka. Adamların canı kaç sana. Baksana baksana ya. Oha ya, oha ya, herkes ulti çekiyor kanka, bizim imkanı yok ki kazanmamızın. Yani Mortis de Mortis bu arada da gitmez ki. Ayrıca karşı takımda üç tane atak karakteri var. Baksana adam bir de tüm duvarlarımızı kırdı. Bizim takımdaki oyuncular da zaten kötü oyuncular. Yani yapacak bir şey yok, anladın mı? Bana atın topu. Bak gidip atacağım. Çabuk çabuk çabuk. Oğlum ya bak şu an var ya direkt topu atıp gol atasım var. Topu alıp gol atacağım. Atacağım moruk. Bak atıyorum. Atıyorum. Eyvah atacağım atacağım hadi hadi. Hayır ya hayır ya hayır ya. Ya bir şey diyeceğim, ilk turdan da yenilmek istemiyorum abi. Bizim e, elimizde şu an top ama ya abi ilk turdan da yenilmek istemiyorum. Çok kolay bir şey. Oo beyler at at gözünü seveyim. Oo tamam abi çok güzel, yenilmeyeceğim yenilmeyeceğim yenilmeyeceğim. Bu tur be, gerekirse berabere kalırım ve yenilmem. Berabere kalırsam da kostüm almıyorum arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Ama büyük ihtimalle yenileceğiz. Hayır, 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 hayır. Git buradan, git buradan, atar bu arada isterse. İsterse atar dedim işte. Kostüm alacağız şu an. Arkadaşlar ceza olarak bu kostümü almaya karar, karar verdim. Bibi'nin bu kostümü iki yüz elmaslı ve ben de alıyorum şu an. Abi cidden alıyorum ya, inanamıyorum. Yani iki yüz elmas şu an harcadık bile. Bakalım videonun ilerleyen zamanlarında kaç elmas harcayacağız. Evet arkadaşlar diğer karakterimiz ise Colt. Ve Colt'u tek hesaplaşmada bayağı iyi diyorlar abi. Ben de tek hesaplaşmada Colt'u almaya karar verdim. Evet arkadaşlar hemen şöyle kostüm, karakterimi aldım, kostümümü aldım diyecektim ya. Bak şuradan dolanacağım. Hemen şu tiki alırız bu arada. Tiki alırız, tiki alırız, tiki alır. Oğlum tiki bile alamayacaksan ben noob olmalıyım. Neyse abi, ne, en azından tiki aldık. Bu arada bak şuradaki kutuları da direkt alıp e, direkt şey yapmaya yardıracağım. Şu aşağıdaki kutuyu almaya yardıracağım. O kutuyu almazsam bayağı biteriz yani. O kutu bayağı işe yarayabilir. Biz durduk yere kutuyu övdük ama kutuyu çoktan almışlar kanka. Bu arada direkt şuraya şöyle özelliğimi kullanmak istiyorum da özelliği de çok kötü kullandım. Bu arada adamın bir canı var yani istesek alırız. Eyvah gel kanka. Oy çok güzel oğlum, bu klon muydu ya? Oğlum duvar kırdım lan. Oha.
Bende nasıl bir mutasyon? Mutasyon dedim yine ya. Of. Eskilerin gözü yaşlı. Mutasyonları hatırlıyor musunuz bu arada? Mutasyonlar hala yani olabilirdi. Neyse ben bu arada hangi bu özelliğin adı neydi? Acı acı evet. Acaba hangi acı çıktı? Ekstra acı çıktı mı çıktı acaba? Oğlum bak benim benim ultim var. Tamam, ultim nereden çıktı? Bak gelme. Gelme, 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 gelme. Gelirse aa dört kişi kalmış. Tamam, sıkıntı yok. Aa aldık bir de. Bir de aldık da çok kötü bir şekilde öldüm. Neyse üçüncü olduk en azından. Arkadaşlar ödül avının en iyi karakterine Leon dediler. Bakalım cidden Leon mu? O zaman hadi videomuza videomuza diyordum. Oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar bana çok, çok ya pek çok güven vermedi ama yani bence Leon değil. Bu arada az önce konuşamadım ve ben bunu her videomda söylüyorum konuşamıyorum çok fazla <laughs> diye. Videolarda neden bilmiyorum ama böyle ağzıma kelimeler yani çok dolaşıyor, bir şey oluyor. Neyse arkadaşlar bu arada şuradaki Larry ile Lowry'yi alsak mı ya? Oo biliyorum, gel buraya, gel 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 gel. Oo hayır ya, hayır hayır ya. Larry ile Lowry bizi aldı birader. Neyse sıkıntı yok, bak şuradan görünmezliği basıp hemen gidersek çok güzel bir iş yapabiliriz kanka. Yani o kadar güzel bir iş olmasa da cidden güzel bir şey oldu. Hemen şöyle görünmezliğimi basacağım kanka. Şöyle adamların dibine gireceğim. Uy çok güzeldi, çok güzeldi. Anında üç kişi aldık ve maçı bitirdik. Bence de Leon'muş kanka bu maçın en iyisi. Hemen şöyle killerimize bakmak istiyorum. Bakamadım. Arkadaşlar en iyi Piper hangi modda gidiyor dediğimde bana herkes elmas kapmaca demişti. Ben de elmas kapmaca modunda Piper'ı deniyorum. Bu arada bu liste doğru mu yanlış mı söylerseniz çok fazla sevineceğim. Çünkü yani ben elmas kapmacada Piper'ın bu kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Tamam abi iyi olabilir ama bence bu kadar iyi değil. Bu arada Edgar geldi. Bu arada arkadaşlar Edgar'ın en iyi olduğu mod da var az sonra, onu da göreceksiniz. Hayır bu arada hayır hayır Charlie alamazsın. Charlie mi o karakter? Charlie galiba. O ee, git buradan, git git buradan da nasıl bir cümle. Bak bak üstüme atlama. Hop hop arkadaşımı korurum birader diyeceğim de mermim kalmamış. Hop geri atla, o elması alıp geri atladım, çok güzel oldu. yedi tane elmasımız var abi ama hiç güvenmiyorum elmas kapmacaya, her an yenilebilirim, anladın mı yani? Bak dedim mesela her an yenilebilirim dedim mesela dedim. Evet, çünkü neden her an yenilebilirim diyorum biliyor musunuz? Aniden elmaslar böyle düşebiliyor işte. Mesela aniden şu an yenilebiliriz ve yenileceğiz büyük ihtimalle çünkü kaçacak o. Yani bak geri sayım başladı bile. Geri sayım başladı bile ama büyük ihtimalle şu an atağa çıkarsak alırız. Atağa çıkarsak alırız. Mesela ben şu an aldım diye düşünüyorum. Aldık abi, tamam tamam. Tamam abi, imkanı yok geri almalarının diyecekken geri alabilirler. Oo alamazlar beyler, kaçın. Gözünüzü seveyim kaçın bak. on bir tane elmasınız var beyler. Dayanabilirsiniz birazcık. on beş, on dört, on dört saniye dayanırsınız diye düşünüyorum. Hemen bak bir an kazanırken bir an kaybedip bir an kaybederken bir an kazanabiliyorsunuz. Ben bu özelliğini çok seviyorum e, elmas kapmacanın. Bu arada hayır bak sakın sakın beyler. Beyler sakın sakın sakın. Oh çok güzel. Kazandık kazandık çok güzel.
Arkadaşlar soygunda en iyi karakteri Edgar dediler. Ee, bence de Edgar bu arada. O zaman hadi oyunumuza başlayalım. Bu arada liste doğru mu yanlış mı yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar oyunumuza başladık. Karşı takımda iki tane çok güzel oyuncu var. Bizim takımda da dünya şöhreti mi ne var? Yani bence büyük ihtimalle biz bu turu kazanacağız abi. Çünkü karşı takımda Edgar yoktu galiba tam hatırlıyor, hatırlıyorsam. Bu arada abi bu modda da yani Mortis almazsın. Bu modda Mortis alanı da ne bileyim yani. Kanka bu arada Chuck karakteri aniden bizi alabilir ama. Neyse bu arada Mortis mi Kenji mi? Kenji'ymiş. Neyse abi seksen altıya kadar düşürdük. Bizim daha doksan beş. Adamların ki seksen altı. Aralarında bayağı bir fark var. Yani o kadar fark olmasa da bayağı bir fark var. dokuz mu ne var? Oo Chuck Chuck gelsin kanka. Chuck, Chuck bizimkini alacak ama Edgar daha fazla vuruyor yani. Biz de alabiliriz. Yani mesela şu an Edgar'la vurmaya başladım. Bayağı seksen bire indirdim ama bizim şu an daha az ve bak hayır gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Kaşınıyorsun he. Kaşınıyor. Bayağı kaşınıyor. Bayağı kaşınıyor. Yalnız Chuck almak da güzelmiş ha. Baksana adam iki dakikada gelip gidebiliyor. Bu arada hayır. Hayır çok kötü bir zamanda atladım. Çok kötü bir zamanda atladım. Ama neyse elli dörde kadar indirdik. Birazcık yardım edersen sevinirim Ems kanka. Birazcık yardım et yeter bu arada. Oğlum adam Nita'ya atmış ayısı vuruyor ya. Bu nedir ya? Birazcık yardım edin gözünüzü seveyim. Mortis. Mortis bir şeyler yap ya. Bu ne kanka, yirmi dörde otuz sekiziz. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz ama. Ya Edgar'la da kupa kaybede kaybede bir hal oldum kanka. Edgar'la bayağıdır kupa kaybediyorum ya. Bak aldı, görmüş olduğunuz gibi üç kaldı zaten. Şöyle yanında dislike çekmek istiyorum. Yani biz zaten kaybettik. Evet arkadaşlar Frank'in bu kostümünü alacağım. Yani iki yüz elmas ama yapacak bir şey yok. dört yüz elmas mı ne harcadık? Ee, iki, üç yüz doksan sekiz mi ne elmas harcadık? Yapacak bir şey yok. Yani video için değer. Geçen video dokuz yüz elmas harcadık birader. Yani bu video bu kadar az bile oldu. Neyse hemen e, Frank'in de bu kostümünü aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar buraya kadar izleyenler e, ben buraya kadar izledim e, yazarsa onların yorumlarına kalp bırakacağım. Ve bu arada video fikirleriniz varsa aşağı yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomu ve bu videodan önceki videoyu da izlemeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yani bayağıdır abone ve like istemiyordum. Geçen video abone ve like istemeyi e, hatırladım. Ve şu an abone ve like istemeye başladım. Neyse kendinize iyi bakın dostlar. Bay bay.